Selam dostlar, ben Ton altı yüz on sekiz, bugün soru cevap yapıyoruz. otuza yakın soru var, bu yüzden uzatmadan başlayacağım. İlk soru Dark'tan gelmiş, ne diyor bakalım. Bunu cevaplamasam olur mu? Çünkü ben zaten Dark'la bunu özelden konuştum. Geç. Diğer bir soru Foxy'den gelmiş. Cevap şu: uzaylıyım, uzayda yaşıyorum ve genel olarak yıldız ve üzerinde gezegen tozu yemeyi severim. Bir soru da Gigi'den gelmiş. Buna cevabım, ben genel olarak bir takım tutmuyorum ama yani olursam Fenerli olurdum. En sevdiğim yer, Stephenson'un kafesi. Hedef şu anlık yüz elli ama ilerideki o en çok istediğim hedef on bin abone. Sivaslı eleştirisi büyük ihtimal gelmez ama belki Mistilan eleştirisine onu da eleştirebilirim. Bir soruda Sirius'tan, cevabım, ilk başta havalı gelmişti ve burada olmak şeref veriyordu. Ama zamanla daha çok bu hisler aitliğe dönüştü. Bu soruda Lefty'den gelmiş, bu soruya cevabım, genel olarak F N A F izlemiyorum bu ara ama ada olabilir. Adım Ton altı yüz on sekiz, amacımı ben de bilmiyorum. S G'de genel olarak herkeste samimiyim ama Merkür'le neredeyse hiç konuşmadık, bu yüzden cevap bu: en samimi olduğum kişi büyük ihtimal Sedna'dır ama Sedna'yı dost olarak sayacağım çünkü aynı zamanda okul arkadaşım, bu yüzden cevap Gecicib ya da Rusu veya Magnetar oluyor. Bu soru Magnetar'dan, cevabım, uzay hakkında o kadar fazla şey biliyorum ki kara delikler içinde bu böyle neredeyse her şeyin. Ton altı yüz on sekiz oldum çünkü kara delikleri seviyorum ve Ton altı yüz on sekiz en büyüğü olduğu için onu seçtim. En çok telefonu kullanıyorum ama büyük bir oranda P S beşte. Yine Foxy'den soru, cevap, hiç gitmedi. Yine Sirius'tan soru, ya şimdi açıkçası burada eskilerden Satürn demek isterdim ama günümüzden cevaplarsanız yine Gigi, Rusu veya Magnetar. Bir soru daha Gigi'den, cevap, bilgisayarım şu anlık yok ama yakında olacak. Bu soruya zaten cevap verdik. En sevdiğim spor dalı oturma organı ile oturmak, en sevdiğim oyun büyük ihtimal Roblox'tur. Evet, videonun son sorusu yine Magnetar'dan bir soru, hemen cevaplayalım. Bire cevap verdik. Neptün hakkında düşüncelerim biraz değişti, onunla konuştuk, bu yüzden artık eskisi kadar etki yok. Eleştirine başlamadım bile ama belki bir gün gelir. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videoda Souls'un devamı gelecek. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.